Of, ben ne yapacağım? Bir yanım dünyada olup sevdiklerimle yılbaşı kutlamak istiyor. Diğer yanımsa burada sevgili oyuncaklarımla kalmak istiyor. Of!
Sihirle kendinden iki tane yap olsun bitsin.
Aman çok akıllısın sen yani.
Herhalde.
Çiçek kız, biraz sonra doğum gününü kutlayacağız. Mutlu musun?
Evet ama ben dileğimi burada hemen söylemek istiyorum. Yani balo salonuna gitmeden.
Çok ilginç. Söyle bakayım. Ama bir dakika. Piero senin bütün gün yüzün asıktı. Ne oldu?
Ben sahibimden bir yılbaşı gecesi ayrıldım. O yüzden de yılbaşlarını hiç sevmiyorum.
Ama bence o seni böyle özel bir günde kaybettiği için hiç unutmayacaktır.
Öyle mi dersiniz?
Tabii ki.
Yaşasın.
Evet canım, söyle bakalım. Dileğin nedir?
Sevgili Kulina, çok düşündüm. Şimdiye kadar hiçbir oyuncağın dilemediği bir şey dileyeceğim.
Ay sen de mi? Ne istiyorsun? Söyle bakayım.
Ben dünyada olan bir şeyi buraya getirmenizi istiyorum.
Ay neymiş, çok merak ettim.
Ben karın nasıl yağdığını çok merak ediyorum. Acaba oyuncaklar ülkesine kar yağdırabilir misiniz?
Ah, gelin benimle. Bakalım oyuncaklar ülkesine kar yağdırabilecek miyim? Hadi oyuncaklarım. Ah, ah.
Karlar düşer. Düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. Volkan karlar düşer. Düşer düşer ağlarım. He.
Aa, bunlar da ne?
Ay bu çiçekleri bana mı aldın?
Ne bir araç ne bir taksi. Her yer felç olmuş durumda.
Biz de karşı marketten bunları aldık işte.
Ay ne yani? Yılbaşını burada mı kutlayacağız? Ay çok heyecanlıyım.
Ya evet. Ben de çok heyecanlıyım.
<laughs> Çiçek için çok teşekkür ederim. Ay.
Canım oyuncaklarım ne kadar da mutlu oldular. Onlar kardan adam yaparken dünyaya bir kaçsam mı acaba? Hem bu Şoker nerede? Ay yine bir şeyler karıştırıyor olmasın?
Hmm. Dünyaya gitmek için en uygun zaman. Kimse ortadan yok olduğumu anlamaz.
Gorfo, neden arkadaşlarının yanında değilsin?
Aa, ne şey?
Hadi çabuk onların yanına git. Bak ne güzel eğleniyorlar.
Ee, e, e, tamam Kulina, gidiyorum. Of.
Bunun nesi var acaba ya?
Ne atıyorsun be, atmasana.
Özge ile baş başa geçen harika bir yeni yıl gecesi.
Ben sanki çok meraklıydım bu geceyi sizle geçirmeye.
Ya bu kadar yemeği nasıl yiyeceğiz ya?
Ne güzel, hepsi bize kaldı. Çatlayana kadar yersin artık.
Ben bakarım yavrum.
Emre ne yapıyorsun? Yemesene onu.
Sana ne?
Oo, buyurun.
Kulina hanımefendi geldiler mi Makbule Hanım?
Hayır gelmediler efendim ama şimdi şıp diye gelirler.
Kar birden bastırdı. Bütün yollar kapalı. Dondum vallahi.
E, buyurun içeri efendim, girin. Buyurun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Makbule Hanım.
Ah. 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 Yer cüceleri. Ah, ne olacak? Canımı çıkardılar. Ama sonunda aldım kaseti.
Şoker, ne bu halin? Nerelerdeydin?
Sana ne? Çok yorgunum. Git başımdan.
Şoker, o kaset ne? Yoksa benim tanıtım görüntülerimi o kasete mi çekeceksin? Söylesene.
Evet evet. Ama şimdi git.
Tamam.
Önce dinleneyim, sonra kaydederim. Bir adım bile atacak halim kalmadı. Ah, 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 ah.
Sen zahmet etme Şoker. Görüntülerimi ben kaydederim. <laughs>
Seni var ya seni.
Merhaba, ben Gorfo. En büyük özelliğim uçarım ben.